Kütahya Bakkallar Odası Başkanı Salih Arslan ilk kez öyle bir açıklama yaptı ki, Kütahya Bakkallar Odası Başkanı Salih Arslan'ın açıklaması çok konuşulacak. Kütahya Bakkallar Odası Başkanı Salih Arslan yaptığı açıklamada, devlet Ö T V zammı ile birlikte sigara firmalarının sigara zammı yapması gerektiği, ancak toptan sigara sınırlamasına gidiliyor. Bakkal esnafımız istediği ve yeteri kadar sigara firmalarından sigara alamıyor. Özellikle bir firma sigara sipariş sistemini internet üzerinden yapmaktadır. Ancak sigara siparişlerine sınırlama konduğunda bakkal esnafımız halka karşı mahcup olmak, yok satmak durumunda kalmaktadır. Ayrıca bakkal esnafımızın raf stokunu koruyamamakla birlikte sermayesini eritmektedir. Küçük esnafımızın sıkıntı yaşadığı böyle bir dönemde esnafımızın böyle sıkıştırılması, iki arada kalması isyan noktasına getirilmiştir dedi.